Halep'in birçok kesiminde şiddetli çatışmalar devam ediyor ve hem muhalifler hem de hükümet güçleri üstünlüğü ele geçirdiklerini iddia ediyor. Suriye Devlet Televizyonu bir semtin geri alındığını ve kentin geri kalanına da kısa sürede hakim olunacağını duyurdu. Ancak Halep'in diğer kesimlerinde kontrol noktaları kuran isyancı Özgür Suriye Ordusu'nun hakimiyeti açıkça görülüyordu. Ülke genelindeki çatışmalar çoğu kadın ve çocuk, çok sayıda Suriyelinin Ürdün'ün de aralarında bulunduğu komşu ülkelere kaçmasına yol açtı.
1,500 people to 1,000 people arriving every night.
Her gece 1000 ila 1500 kişi ulaşıyor ve elimizden geleni yapmamız gerek. Burası bir çöl ama insanlar burada olmanın Suriye'de bulunmaktan daha iyi olduğuna karar veriyor.
Be in Syria at the moment.
Amerikalılarsa Esad rejiminin sonunun geldiğine inanıyor.
What Assad has been doing to his own people and what he continues to do to its own people
Esad'ın kendi halkına yaptıkları, yapmaya devam ettikleri, rejimin yolun sonuna geldiğini açıkça gösteriyor.
makes clear that his regime is coming to an end.
Amerikan Savunma Bakanı Panetta'ya göre artık mesele Esad rejiminin yıkılıp yıkılmayacağı değil, ne zaman yıkılacağı olduğunu da vurguladı.